Merhabalar değerli dostlar. Efendim gün geçmiyor ki nasıl para kazanırım, efendim işte elimdeki parayı ne yapacağım vesaire diye soru soran bir kişiyle karşılaşmayayım. Hangi bir kişi? Bazen bir gün içerisinde şaka yapmıyorum, onlarca insan bana bu şekilde soru soruyor. Şimdi enteresan, hepimizin aslında görevi bir anlamda katma değer yaratmak ama katma değer yaratması gereken insanların sürekli böyle sorular sorması beni biraz üzüyor. Hep söylemişimdir. Sürekli olarak birikimleri için endişe eden insanların yani hayatta büyük işler başarması pek olası değil. Şimdi durmadan ben seyahatteyim. Çeşitli <laughs> sebeplerden dolayı. Havalimanlarında en çok sevdiğim şey şu eski dostlara rastlamak, biraz sohbet etmek falan filan, işte iş insanları da var orada. Birçoğu da piyasaları böyle endişeli gözlerle hep seyreder. Bir keresinde bir iş insanına rastladım, genç. Ondan sonra baktım surat böyle kötü. Dedim ki zarar çok mu? Acı bir tebessümle baktı bana. Yani çok belli etmişti. Belki de yarasına tuz bastım, bilemiyorum. Aramızdaki samimiyete inanarak dedim ki ya piyasalarda çok ciddi tecrübeye sahip bir uzman bana bir uyarı yaptı. Piyasalar yukarı giderken hacim rekor kırıyorsa biraz korkacaksın kardeşim. Teknik analiz bundan hoşlanmaz dedim. Ya bam teline bastım herhalde. Dedi ki bana işte düşüş ondan kaynaklanmıyor, şundan kaynaklanıyor. Efendim büyük bir finans kurumu var, işte piyasadan çekiliyor falan hikaye. Şimdi ben de aynı uyarıyı tekrarladım. Bak arkadaş piyasalar yükselirken hacim rekor kırarsa korkacaksın. Bu benim kuralım değil dedim. Bu sefer itiraz etmedi. Herkesin bildiği çok meşhur hikaye anlattım. İşte büyük bir portföy yöneticisi var. Hep isimleri değişir bunların ama işte ayakkabı boyacısına ondan sonra sohbet ediyor ayakkabı boyacısıyla. Ayakkabı boyacısı demiş ki ben borsadan hisse aldım vesaire deyince koşar adım çıkmış, elinde ne kadar hisse senedi varsa portföy falan boşaltmış. Şimdi sebebi küçük tasarruf sahiplerini incitmek veya onlara zarar vermek değil. Şöyle düşünmüş, yani kurumsal hesaplar yerine birbirinden farklı beklentileri olan küçük hesapların piyasaya egemen olması demek sert dalgalanmalar, istikrarsız seyir anlamına gelir. Profesyoneller amatörlerin piyasada egemen olmasından bu sebeple çok hoşlanmazlar. Açılan yeni hesap sayısı, sürekli artan hacim, sonunda direnç seviyelerinden gelen yoğun satış vesaire bunlardan korkarlar diye bu kıymetli arkadaşa izah ettim. Cevap şöyle oldu. Ben küçük yatırımcı değilim. Hatta ben büyük yatırımcı kategorisindeyim dedi bana. Anladım ki söylediklerime hiç dikkat kesilmemiş. Öyle bir algı seviyesi yerleşmiş ki yani hatasını kabul etmiyor. Hemen sustum, ben lafı değiştirdim falan. Şimdi bir keresinde başka bir örnekte şöyle oldu. Restoranda oturuyorum. Yan taraftaki masada birisi beni tanıdı. Sonra da ben onu tanıdım. Dünyanın, bakın Türkiye'nin değil, dünyanın sanat ve kültür hayatına katkıda bulunan çok kıymetli bir kişi. Hocam selam dedi. Buyurun efendim falan. Parayı nereye yatırayım dedi.
Ben de espri yaptım. Bana verin ben itinayla yerim diye. Hoca ya bırak şakayı dedi. Ya gerçekten ne yapalım? Ben dedim ki ya paranızın tamamını tek bir yatırım aracına koymayın dedim. Peki nereye koyalım? Hep böyle soruyor. Anladım ki mesele uzayacak. Ben de kendi hikayemi anlattım. İşte son geriye dönüp baktığımda 14-15 yıldır sağlık, işte efendim eğitim, bilgi, müzik, kültür, edebiyat vesaire gibi konularda kendi kendime yetmek için çabaladığımı söyledim. Zenginleşmek gibi bir gayemin olmadığını, kazançlarımın bir kısmını mesela otizmli çocuklara bağışladığımı, etrafımdaki insan sayısını azalttığımı, ayrıca kazançlarımı kimseye muhtaç olmama prensibiyle değerlendirdiğimi, sağlık masraflarını yaş gereği artık önemsediğimi, çok yüksek olması sebebiyle bir plan yaptığımı, yaptığım sunumlar var. Bunların içerik ve görsellik açısından kaliteli olması için, resmi web sitemin düzgün olabilmesi için, YouTube kanalımın bana yakışır bir seviyede olabilmesi için yatırım yaptığımı, buna paralar ödediğimi, sosyal medyayı bizzat kendimin yönettiğini, bu sebeple takipçilerimin tamamen organik olduğunu anlattım. Ayrıca da televizyona çıkmadan önce çok ciddi ders çalıştığımı, gerekiyorsa tartışma konusuyla ilgili parasını vererek kaynak topladığımı söyledim. Ve bunun bana maddi ve manevi olarak fayda sağladığını, keyif olarak geri döndüğünü ve çocuklarıma bırakacağım ismin temiz olması için yatırım yapıyorum. Babam da böyle yapmıştı dedim ve bitirdim. Derin bir sessizlik, arkasından soru. Tamam da paramı nereye koyayım dedim. <laughs> Baktım şaka yapmıyor. O an gülmeye başladım. Ve dedim ki ben size yardımcı olamayacağım. Biraz bozulmuş olabilir ama eğer bu hikayeyi seyretmiş ve dinlemişse belki de bugün anlamıştır ne demek istediğimi. Şimdi sıra dışı marifetli çarpıcı hikayeler çıkması için değerli dostlar hiç kimsenin ya paramı nerede koyacağım, paramı nereye değerlendireceğim falan filan gibi böyle bir paniğin içinde olmaması gerekiyor. Çünkü hangi yatırım aracında değerlendirmeliyim ki param diğer paralar karşısında erimesin dedikçe asli işinize odaklanamıyorsunuz. Bu sebeple hani böyle büyük iş adamı, büyük iş kadını falan dediklerimizin yaklaşımları maalesef küçük esnaf <laughs> kıvamında kalıyor. O yüzden sürekli yarın endişesiyle yaşıyor insanlar. Bir kere bunun altını çizeyim. Şimdi büyüklüğü ne olursa olsun insanlar sürekli şahsi tasarruflarını düşünmek zorunda kalıyorsa büyük işler başaramaz. Onu söyleyeyim size. Ancak insanları bu hale getiren şartlar neyse onları aslında bertaraf etmek gerekir. Yani sürekli size paranızı düşündürecek şartlar varsa bir kere o şartların içinden çıkmanız lazım. Çünkü asli işinizi düşünemiyorsunuz. Konunuzda derinleşemiyorsunuz. Katma değer yaratamıyorsunuz. Verim sağlayamıyorsunuz. Bunu da görmeniz lazım. Şimdi Bir de şunu söyleyeyim yani. Trump'ın suikastten kıl payı kurtulduğu, Orta Doğu'nun alev topuna döndüğü, Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın günlük detay haline geldiği, olimpiyat meşalesinin aykırı bir karışımla yakıldığı, aşırı sağın hızla yükseldiği ve her gün binlerce masum insanın katledildiği dünyada belki de insanlar yarın olmayabilir endişesiyle yarını garantilemenin peşine düştü. Yani ben de öyle yaparım. Mesela işte yaz aylarında eğlenebilmek için kış aylarında yazlık bir şey alırım ben mahsus. Hadi yaz ayında bunu giyeyim diye. Belki de bu motivasyonla insanlar bu işe giriyor. Yani 5 dakika sonra ne olacağını bilmediğimiz dünyayla alakalı herkes endişe içerisinde, gelecek olsun diye şimdiden düşünerek ve kaygılanarak bir gelecek yaratmaya çalışıyor olabilir. Ama bu doğru değil. Ben size söyleyeyim. Yani bu kadar çok parasıyla ilgili endişe duyan insanın olduğu yerde verimli hiçbir şey çıkmaz. Ben size söyleyeyim yani. O yüzden bir, size sürekli bunu düşündüren bir ortam varsa, ki zaten Türkiye'nin kendisi böyle, oradan kendinizi soyutlayın. Memleketten gidin demiyorum. Deyin ki ya herkes bir tarafa doğru gidiyor, ben buraya doğru gitmemeliyim. Bu kapı yapısından çıkmalıyım deyin. İşinizi iyi yapıyorsanız sıkıntı yok. İşinizi iyi yapmıyorsanız yine sıkıntı yok. Bunun farkına var. En önemli şey idrak. Ben her zaman şunu söylerim yani. Yani Yüce Yaradan yaptığım yanlışı bana tez göstersin. Eğer idrak yoksa istikrar da sağlamak çok mümkün değil. Dolayısıyla önce endişeyi, tasayı, vesveseyi bir kenara bırakıp, ki bunlar da iyi özellikler değil, bir düşünmek lazım. Ben kimim, neyim, ne yapıyorum, nerede iyiyim, nerede iyi değilim diye. Bunları düşündükten sonra merak etmeyin, parayı düşünmekten vazgeçeceksiniz. Ha, para güzel şey, kötü bir şey değil. Ondan sonra çok para çok daha iyi bir şey. Ama insanlar parayla malla değil, değerleriyle yükselir. Bunu unutmayın. Efendim, hepinize hoşça kalın diyorum.